Evet arkadaşlar, DERTLEŞİYORUZ programının yeni bölümünde bir aradayız. Hepimiz zaman zaman şu soruları kendimize soruyoruz değil mi? Benim imanım var, ben Allah'a inanıyorum ama zayıf, bu imanım kuvvetli değil, güçlü değil. Ben namaz kılıyorum ama kıldığım namaz geçerli oluyor mu? Kıldığım namazda huzur bulamıyorum, huşu bulamıyorum diyoruz. İşte bu noktada Allah-u Teala'nın ayet-i kerimesi var. Kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin olur. Ben Yemliha Demir.
Ben Ramazan Aykın.
Ramazan'la beraber bugün inşallah iman zayıflığını ve manevi boşluğu konuşmaya gayret edeceğiz.
İnşallah hocam. İnşallah.
Ramazancığım öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Kendini tanıtarak bir başlayalım.
Hocam ben Ramazan Aykın, ekibin en değerli arkadaşlarından biriyim. Hocam şimdi şimdi burada <laughs>
Kime göre? Kime göre abi? Alperen'e göre diyor. <laughs>
Hocam burada şöyle söyleyeceğim.
He, Alperen'i izlet burayı.
Hocam ben Ehl-i Dert'in ekibinden biriyim. Şimdi şöyle bir şey var. Ehl-i Dert'te herkes ya ilahiyat mezunu ya da İmam Hatip mezunu. Ben ikisi de değilim.
Değil mi?
Şimdi herkes imam, herkes artık şey olmuş böyle din konusunda.
Bu camianın insanı.
Bu camianın insanı ama ben bu camiadan biraz dışarıdayım. Ama yani kendimi burada buldum.
Kendimi burada buldum diyor.
Ehl-i Dert'te buldum. İşte bu arkadaşlarımız, bu ekip sayesinde, ben de onların sayesinde, sizin sayenizde, işte Şamil hocamın sayesinde gelişeceğim inşallah.
İnşallah bakalım.
İnşallah hocam.
Gü- güzel bir giriş yaptın esasında, oradan devam edelim.
Tabii hocam.
Hani dedin ya sizin hepiniz hacısınız, hocasınız, bu camiaya hakimsiniz. Ben bu camiadan değilim dedin. Müslüman mısın?
Elhamdülillah hocam.
O zaman bu camiadansın.
Hocam zaten ben bu camiadanım ama yani hani din görevlisi olmak derler ya buna.
Evet.
Ya ben o görevde değilim. Ben normalde hemşireyim ama şu an mesleğimi maalesef yapamıyorum. Hani o konuda benim için biraz şey böyle, nasıl diyeyim size, kaygılı olduğu için o konuya sonra inşallah konuşuruz.
Tamam, konuşalım. Şimdi sende de oluyor mu Ramazan? Mesela hani namaz kılıyoruz, işte kıldığım namazda ben huşu bulamıyorum.
Oluyor hocam. Yani şöyle söyleyeyim, ben namazımı kılıyorum. Hani duamı ediyorum ama namaz kılarken hani bir şevk olur. Namaz kılarken dünyevi şeyleri kafandan çıkartırsın, değil mi? Ama ben hemen namazımı kılayım, bitireyim.
Evet.
Bu kafadayım.
O zaman biz burada neyi kaçırıyoruz?
Bu yani burada biz aslında hissiyatı kaçırıyoruz hocam. Allah'a karşı olan hissiyatımızı kaçırıyoruz.
Değil mi? Yani doğal olarak hissiyatla beraber kulluğumuzu, asıl kulluk gayemizi kaçırıyoruz, kaybediyoruz.
Aynen öyle.
Güzel.
Yani hocam şöyle söyleyeyim, manevi boşlukta hani çok dertli olman lazım aslında. Yani Allah'a karşı, İslam'a karşı, dinine karşı çok çok dertli olman lazım. Bu dert bizde yok aslında. Hani tamam diyoruz ki namazımızı kılıyoruz, beş vakit namazımızı, duamızı ediyoruz, hani insanlara yardım ediyoruz, iyilik yapıyoruz. Ama bu hissiyat nasıl?
Değil mi?
Yani bunu nasıl yapıyorsun? Hani bunu içten mi yapıyorsun yoksa sadece görevimi yerine getireyim açısından mı yapıyorsun? Bu ikilem aslında çok önemli bizim için. Hani biz de kendi nefsime söylüyorum önce. Aslında ben de bu manevi boşluk çok var. Bu en fazla namaz kılarken var bende bu. Tamam namazımı kılıyorum ama nasıl bir hissiyatla kılıyorum? İşte o da içimde olan bir şey.
Ahir zamanda, ahir zaman dediğimiz zaman geçmiş zamandan sonraki zaman ahirdir.
Evet.
Biz de düne göre ahir zamandayız. Önceki nesillere göre ahir zamandayız. Şimdi abi bizim en büyük problemimiz dediğim gibi inanıyoruz diyoruz ama gerçekten bu inancı yüreğimizde hissediyor muyuz? Maalesef bunu hissedemiyoruz.
Maalesef hissedemiyoruz.
Örnek veriyorum, mesela Gazze'de Müslüman kardeşlerimiz şehit ediliyor, zulmü uğruyorlar. Biz Bu zulüm karşısında ne yapıyoruz?
Yani hocam hani tamam üzülüyoruz ama üzül, yani şöyle söyleyeyim, ben kendi adıma söyleyeyim. Ben üzülüyorum onları görünce. Çünkü Müslüman kardeşlerimiz sosyal medyada gördüğümüzde işte onlar Araplar, bize ne? Ama insanlar ırkçılık, bu tık ırkçılığa kaçıyor aslında.
Ötekileştirme, aynen.
Hani bu senin tamam Arap olabilir, atıyorum başka bir ülkeden olabilir. Bunlar Müslüman sonuçta. Bunlar hani
Ya Peygamber Efendimiz veda hutbesinde diyor zaten Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur.
aynen öyle.
Acem dediğimiz burada Arap olmayan demek.
Evet öyle.
Üstünlük ancak takvadadır. Yani esasında Müslüman olan, yani Müslümanlıktır esas olan. Rengi, ırkı fark etmiyor. Mesela Müslüman olmak. İşte burada şunu demek istedim ben az önce Gazze konusuna girerken şunu kastettim. Filistin'de kardeşlerimiz şehit oluyor derken. Biz onların o durumunu görüyoruz normalde. Üzülüyoruz. Ama bu bizde anlık oluyor. beş dakika sonra hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam. Şimdi bu insanın fıtratında olan bir durum. Unutulur. Kendi başına gelmediği zaman bazı şeyler sanki böyle daha farklı algılanır. Zor değilmiş gibi algılarız. Bu durumda bu manevi boşluğu bizim doldurmamız lazım. Bunun için neler yapılabilir?
Yani hocam şöyle söyleyeyim. Aslında bu insanın içinde olan bir şey. Yapmamız gereken tek şey o insanları sadece aslında Müslüman olarak değil de insan olarak düşünürsek daha farklı olur. İnsan olarak düşünürsen zaten otomatikmen İslam olarak, din olarak manevi boyutu aşarsın zaten.
Gençlerimizde, insanlarımızda genellikle dedik ya iman zayıflığı var, manevi boşluk var. Bunun birçok sebebi var.
Evet hocam.
Sence bu sebepler nelerdir? Aklına neler geliyor? Neler diyebilirsin?
Hocam bunun en büyük nedenlerinden biri bence dünyevileşmek. Hani artık dünyanın, dünyayı aldanmak diyeyim ben buna.
Dünyevileşmek deyince ne anlıyorsun?
Artık sadece dünya üzerinde düşünmek. Dünya kafanda sadece bu dünyanın malı, bu dünyanın mülkü, sadece bu dünya üzerine olan hedeflerin.
Değil mi?
Sadece hiçbir hedefin yok başka, hiçbir şey yok.
Yani ahiret hesaba katılmadan, yani hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyada, bu dünya için yaşamak demektir.
Evet.
Peki Peygamberimizin bize tavsiye ettiği ne? Dünyevileşme derken hiç ölmeyecekmişiz gibi bu dünyada yaşıyoruz. Bütün hayatımız ona endekslenmiş gibi. Ama Peygamberimizin tavsiyesi nedir burada? Hiç ölmeyecekmiş gibi bu dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmamız, hazırlanmamız gerekiyor. Esasında işte dünya ve ahiret arasındaki denge budur. Şimdi bizim boşluğu, o dünyevileşme, bizim bu manevi boşluğu ortadan kaldırmamız için yapmamız gereken şey en başta ahiret inancı. Şimdi Ramazancığım, esasında biz bu DERTLEŞİYORUZ programını yaparken, yani burada konuşurken kardeşlerimizle amacımız şu. Genç, hepimiz yani genciz. Sizler daha gençsiniz. Sizler halkın içindensiniz daha çok. Yani gençlerimizin içerisindesiniz ve daha çok görüyorsunuz, iç içesiniz. Sorunları görüyorsunuz, çözüm önerileri yürütebiliyorsunuz, ortaya fikir atabiliyorsunuz. Amacımız bu zaten bizim.
Evet hocam.
Bu programdan amacımız da bu. Beraber iç içe olabilmek için biz böyle bir program yapalım dedik. Burada mesela senin üstünden gidelim. Manevi boşluk dediğimiz zaman ya da yahut da işte ibadetlerde zayıflık dediğimiz zaman sende bu nasıl oluyor? Ya da sende böyle bir şey var mı?
Tabii hocam. Kimse ben tamamıyla benim imanım güçlü diyemez. Bu hiçbir insanda yoktur yani, insanoğlunda yoktur. Hani şöyle söyleyeyim. Bunun konu namaz, namaz konusunda mesela çok kuvvetli değilim. Ha şöyle bir şey var. Şimdi iman konusunda genç genç dediniz. Ben de gencim. Bunun için arkadaş çevresi de çok önemli aslında.
Değil mi?
Yani şöyle bir şey var. Arkadaş çevreni kurdun ama bu arkadaş çevrende kötüye dair bir şey varsa seni çekecek. Nefis çünkü bu. Yani nefsine yenileceksin bir şekilde. Ama şöyle söyleyeyim, benim arkadaşlarım Allah'a şükür yani hepsi güzel insanlar. Çünkü böyle bir sizle tanışmıyordum mesela ben. Ben arkadaşlarım sayesinde tanıştım. İşte diğer arkadaşlarla Ehl-i Dert. Bunu Ehl-i Dert'i beraber mücadele ettik, kurduk, şey yaptık. Hani ben o arkadaşları tanımasaydım belki burada olmazdım. Benim için en büyük neden, nedenlerden biri hem bunda aile de çok önemli ama arkadaş çevresi, çünkü sürekli dışarıda.
Değil mi? Aile, arkadaş. Ya gençlerin en büyük şeyi arkadaştır. Etkilendiği yer, etkilendiği kişi arkadaş çevresidir.
Aynen. Aynen öyle. Yani ben üniversitede gördüm hocam.
Kesinlikle öyle.
Üniversiteye gittiğimde ben namaz kılıyordum. Ama üniversiteye gittiğimde arkadaş ortamında namazlarım aksamaya başladı. Hani namazlarımı kılıyorum ama üniversiteye gidiyorum işte ezan okunuyor. Ezan okunurken içimde bir şey yok.
Peygamber Efendimiz ne buyurur bu konuda biliyor musun? Bunun başka bir versiyonu da var. Yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Ali söylüyordu. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyor. Çok güzel bir yere değindin. Bizim öncelikle bu bahsettiğimiz manevi boşluğu, ibadetlerimizdeki zayıflığı kapatmak için yapmamız gerekenlerden birisi bulunduğumuz çevredir.
Evet.
Yani en başta da arkadaş çevremiz. Biz arkadaş çevremizi nasıl değiştirirsek, nasıl güzelleştirirsek bu bizdeki boşluk da bu şekilde dolacaktır. O boşluk ortadan kalkmış olacak. Bu boşluğu doldurmak için farklı farklı alternatifler var. Bunlardan birisi mesela Allah ile kuvvetli bir bağ kurmaya çalış.
Evet.
Senin bu konuda bir gayretin var mı? Mesela bizleri yaratan Allah.
Var hocam.
Nasıl bir bağ kurmaya çalışıyorsun?
Yani şöyle hocam, namaz bir yana, onlar bir yana ama şöyle bir şey var, şükretmek aslında. Yani her şeye şükretmek.
Değil mi? Şükretmek.
Ailemin olduğuna şükredeceksin, sağlığına şükredeceksin. Hani ben size dedim ya, ben şu an hemşireyim ama mesleğimi yapmıyorum. Şu an başka bir iş yapıyorum. O yaptığım işe sabırla hani dayanıyorum. Sevmediğim bir sonuçta ama bu iş başkasında olmazsa bende var, ona şükrediyorum. Bu iş çünkü bende var. Allah bana bu işi vermiş. Bence en büyük nedenlerden biri de şükretmek.
Güzel.
Şükretmeyi bilirsek zaten hani baş, dert derdin kalmıyor. Şükredeceksin Allah'a.
Allah'a şükretmek. Güzel. Bunun bir diğer versiyonu da nedir? Mesela Peygamber Efendilerimizden örnekler vardı. Mesela Yunus Aleyhisselam balığın karnına girdiğinde orada ne diyordu? Balığın karnında kaldığında Allah'a dua ediyor. Allah'a sığınıyor. Mesela o duayı hatırlıyor musun?
Senden başka ilah yok, ben yanlış yaptım.
Yani ne diyor? Acziyetini kabul ediyor değil mi? Hatasını kabul ediyor. Dayanacağı tek yer Allah olduğunu idrak ediyor. Yalnızca Allah'a dayanıyor. Çok güzel. Sabır dedik, şükür dedik. Bunun dışında şu konuya da gelelim. Şimdi Ramazan ayındayız. Ramazan ayında hiçbir şey yapmasak düzenli olarak otuz gün oruç tutacağız değil mi?
Evet.
Sahura kalkacağız, iftar yapacağız, oruç tutacağız. Bunun yanında beş vakit namazlarımıza ara vermeden, aksatmadan devam etmemiz gerekiyor. Bu sadece Ramazan ayına mahsus değil. Bütün hayatımız boyunca olması gereken bir durum. Hatta Peygamberimizin bir hadisi var yine. Allah'ın en sevdiği amel az da olsa devamlı olanıdır diye. İşte burada bu manevi boşluğu doldurmak için bu ibadetlerin bir etkisi var mı? İbadetlerin böyle düzenli olmasının bir etkisi var mı sence?
Yani hocam bence var, hiç namaz kılmayan insanlar namazını hiç kılmıyor ama orucunu hiç kaçırmıyor aslında. Ha bu şöyle bir şey var, demek ki namaz da kılabilir bir insan. Ama orucuna sadıksa demek ki o adamda hani iman zayıflığı var ama kuvvetlendirebilir. Oruç namazdan daha zor.
Kuvvetlendirmek ve aynen öyle. Oruç çünkü bir yönüyle nefsi terbiye etmek.
Aynen öyle. Hem nefsini terbiye ediyorsun hem de iman zayıflığını bir biraz da olsa yükseltiyorsun. Çünkü Allah'ın farzlarından birini yerine getiriyorsun. Hepsini getiremiyorsun. Yani inşallah getirirler getirmeyenler ama bir tane de olsa farzını yerine getiriyorsun.
Ya günümüzde büyük sıkıntılardan birisi ibadet zaten. Bu, biz bu ibadetler konusunda istikrarlı bir ibadet hayatımız olmadığı için boşluğu olmaz, bu boşluk olmasının en büyük sebebi de bu. Bunun için yapmamız gereken istikrarlı bir şekilde ikamet üzere olup düzenli şekilde ibadetlerimizi yapmamız.
Ya hocam bir de şöyle bir şey var. Nefis öyle bir şey ki seni çok kolay kandırabiliyor. Aslında iman boşluğunu seni aşağı o boşluğa iten nefis. Biz önce nefisle mücadele edip o nefsi yenersek zaten iman boşluğundan çıkıp kurtulabilirsin.
İnsanın en büyük düşmanı.
Nefistir.
Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Cihat diyor artık Mekke'nin fethinden sonra. Şu ana kadar yaptıklarımız küçük cihattı diyor. Asıl cihat, büyük cihat bundan sonra başlıyor. O nedir diye sorduklarında ne diyor Peygamberimiz? İnsanın nefsiyle olan mücadelesidir. Büyük cihat insanın nefsiyle olan mücadelesidir.
Mücadele.
Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Ramazan'dı. Ramazan'la beraber güzel bir konuşma yaptığımıza inanıyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanet olunuz.
Kendinize iyi bakın.